Herkese yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Bugün iş çıkışında eve gelmedim. Hep böyle diyorum ya, bugün iş çıkışında eve geldim, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Hayır, bugün öğle arasında İstinye Park'a geldik. Çünkü çok ulvi bir görevim var. Teyze olduğum için yeğenime bir şey almam gerekiyor. Buradan bir şey beğenmiş H and M'den ama mağaza stoğu yok. İndirime de girmiş. O yüzden stoğu muhtemelen gelmez. Tükenmiştir diye düşünüyorum. O yüzden A V M'ye gelip bir bakayım dedim. Şimdi H and M'e doğru gidiyoruz. Öğle arasında bizim iş yerimizden buraya servis var. Böyle yemek yemeye, işte arada bir şey alacaksak hızlıca e, gidip gelebiliyoruz. Zaten servise binince beş dakikada falan geliyor. E, bir saat öğle aramız var. Öyle hızlı bir işimiz olduğunda gelip halledebiliyoruz. Şimdi geleyim, sizi de buraya getireyim istedim. Biraz yorgunum. Bugün perşembe günü, belli oluyor mu yorgunluğum? İstinye Park'ın süsleri çok güzel değil mi? Bakın. Çok güzel. Şunlar senelerdir olan süsler. Şu şekerli falan olanlar bu sene. Herhalde bu sene yeni bir anlaşma yapmışlar, bilmiyorum. Güzel birkaç çam ağacı ve böyle şekerli, kendili mendili süsler hazırlamışlar. Güzel olmuş. Güzel bir atmosfer. Bu arada şapka falan takıyorum. Aralığın yirmi ikisi, hava çok soğuk. Aşırı soğuk. Şurada en sevdiğim kırmızı etiketli reyon var. Oraya da bakarız. İleride de görüyorum ama öncelikli işim bir tipimi düzeltmek. Öncelikli işim çocuk reyonuna gidip bebeğime istediği bambur ceketi bakmak. Çok güzel bir ceket ya maşallah, kendi beğenmiş. Tarzı çok iyi. <laughs> Kendi beğenmiş yani, çocuk ürünü gibi değil. Hmm, bakalım bakalım bakalım. Ay şu pijama takımından kumsalım da var, çok güzel. Hatta aynısının geceliği de var bende. Su benden bir geceliğim var ya, böyle şeyli. Ekose desenli. Çok güzel ya bu. Bakın. Çok iyiymiş. iki yüz seksen lira. Şurada da indirimli bir şeyler var ama bizim baktığımız burada değil. Bu takımlar ne kadarmış? yüzde on indirim varmış. Ha, iki yüz liraymış alt üst takımlar şöyle. Ay çok tatlış. Bu direkt elbise sanırım. Yo, ikili alt üst. Ha, çok tatlı. Bu ne kadar? iki yüz altmış. Aa, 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 aa. Bakın. Aşırı tatlı. Çok güzel. Dur bakayım.
Size göstereyim buradan birkaç bir şey. Şöyle üç yüz lira. Çok güzel, çok güzel, çok güzel şeyler var. Bakın. Harika bir takım, triko takım, tam yılbaşı hediyesi. Şapkalı falan, böyle triko takımlara ben bayılıyorum biliyorsunuz. iki yüz altmış liraymış. Gözlerim. Şu. Çok güzel, çok cool. dört yüz kırktan düşmüş. Altısı takım yine böyle. iki yüz seksen lira. Dur hızlıca aradığım ceket nerede olabilir? Onu bulalım önce. İndirim reyonlarında geziyorum arkadaşlar. Şöyle erkek reyonunda çok güzel bir sweatshirt ama böyle tüylü tüylü. Çok tatlı. Güzel bir şey göremedim. Göremedim. Kadının reyonuna da baktım. Hiç güzel bir şey yok. Doğru düzgün bir şey yok yani. Size de şöyle üstün körü bir göstereyim. Şu iyi mesela. üç yüz seksen liraya. Bayağı kaban gibi. Kaban hatta. Böyle içi astarlı falan. Güzel ama böyle çok mu kullanışlı ama mesela şu mavi rengi daha güzelmiş sanki. Bilmiyorum. Bu iyi. Bunun fiyatı iyiymiş. Gör, görsel olarak da iyi. Şu. Mesela dört yüz seksen liraya bu elbise. Bu değil yani. Bu güzel. H and M'de biliyorsunuz şey oluyor. Online stokla mağaza stoğu değişiyor. Yani online ve mağaza farklı farklı iki marka gibi. Online'da indirime giren şey mağazada girmemiş oluyor. Şu an aradığım ceketi buldum. beş yüz seksen lira mı ne çocuk ceketi. Online'da üç yüz küsüre düşmüş ve stoğu yok tabii ki. Ama mağazada eski fiyatıyla ve duruyor tüm bedenleri. Artık mağazada indirime girmesini bekleriz. Neredeyse yüzde kırk gibi güzel bir indirim var. Burada şu an başka nereye gezebiliriz? Ha, yılbaşı için başka Zara Home'a bakalım. Bir de Zara Home'a. Bugün elimiz boş döndük. Yani ceketi bulsaydım alacaktım. Maalesef. Yemeğimi de evden getirmiştim. Yemedim de, kahvaltı biraz tuttu beni. A V M dönüşünde hızlıca yerim dedim. Yemek hazır olunca çok iyi oluyor. Şimdi yukarıya bir çıkalım. Zara Home'a bakayım istiyorum. Evlenince ne bir değişti? İşte bu değişti. Zara Home. Home'a giriyorsun. Yani zorunda değilsin tabii ki ama ilgini çekiyor artık yavaş yavaş sana ait bir şeyler olunca. Ay çam ağacının güzelliği peki. Gerçek gibi duruyor. Merhaba. Değil ama tabii ki. Ama çok güzel. Çok güzelmiş. Süsler de çok güzel. Baksanıza kocaman. Aa, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Çok güzel. Çok güzelmiş.
Dün akşam yaptığımız süsleri gördünüz mü? Yani bir önceki videoda paylaştım. Ormandan aldığımız şeylerle bence çok güzel. Böyle kendi içimizde, evimizde yılbaşından yeni yıla hazırlamış olduk. Seneye bu kadar büyük olmasa da küçük bir çam ağacı almayı düşünüyoruz. Yani ileride düşünüyoruz. Bu sene önce evimizin eksiklerini alalım. Onlar aksesuar artık süs. Onu da böyle kendi içimizde, kendi kendimize hallettik ve çok zevk aldık bunu yaparken. Bence çok güzel. Hazır bir kapı süsünü alıp oraya koymaktansa kendimiz emek verip takmak çok güzeldi. Sabah evden çıkarken bile o ışıklar orada yanıyordu. Çok mutlu oldum onları görünce. Aa, bugün pil alacağım. İş çıkışında pil alayım, unutmayayım. Salona da led yakacağız. Aa, çok güzel. İşte jingle bells, jingle bells, jingle bells. Bundan böyle kapıya bir süs yapsak ve kapının her açılışında çıngır mıngır çalsa çok güzel değil mi? Cam çok güzelmiş gerçekten. Güzel. Güzel güzel şeyler var. Evet. Bu da YouTuber'ınız. Hmm, çok tatlı bir rengi var. Ağacın üzerinde evet güzel gözükür. Bal rengi. Ama yine de mesela bu cam çok güzel. Hem düşünce kırılır hem de şunlar falan çok daha güzel gösteriyor bence ağacın üzerinde. Özellikle bunun yeşili var şurada. Yeşil hiç gözükmez ki yeşilin üzerinde. Bence böyle renkler veya dümdüz boş çam ağacı da çok güzel. Ya Christmas'ın geldiğini fark ediyorum arkadaşlar Noel'in. Herkese merhaba arkadaşlar tekrar. Öğlen şarjım bitti zaten, çok da bir şey yapmadım alışveriş merkezinde. Biliyorsunuz H and M'e girdim. Yetişkinde iyi fiyatlar vardı, güzel şeyler vardı. Şunları size göstereyim. Şirketin bahçesini böyle süslemişler. Çok tatlış. Şimdi durağa doğru yürüyorum ama bir sonraki durağa mı yürüsem ne dersiniz? Yürüyüp eve gidelim bakalım. Havada tam kararmak üzere. Evde görüşürüz artık. Hadi getir gitmişken. Evimize geldik arkadaşlar. Yani ben geldim, Ertuğrul evden çalışıyordu bugün. Biraz yorgunum, enerjim çok düşük belli değil mi? Teşekkür ederim. Nerede gördün? Ben görmedim. Seninkini almıştım ya ben, o vardı salonda. Yemeğimiz yoktu. Makarna yapacağız ama böyle tavuk dünyası gibi yapalım dedik. Bir parça tavuk çıkardık, tavuk göğsü. Salata falan bir şeyler.
Var bir dakika.
Bu muydu?
Yani, yo, bunu şeyden aldım, şarj altından.
Ha, tamam.
Sen kullan, onu buluruz.
Tamam. Şimdi makarna koyuyoruz suya. Şeyde görmüştüm, Instagram'da görmüştüm, tavuk dünyası tarifi gibi yapıyorlardı. Bu suya zerdeçal da koyuyorlarmış. Tavuk dünyasındaki makarnanın rengi böyle sarı ya. O şekilde oluyormuş. Bilmiyordum. Koyalım biz de.
Hı.
Çok fake.
Ne oldu?
Hala da yapmadım. İkisinden birini koy.
Bunun suyu var mı elimizde? Var mı?
Hı. Böyle geliyor. Karışık. Tamam. Şöyle zerdeçalını fazla koydum sanırım. Rengi bayağı koyu oldu. Güzel böyle şefin tavası. Soğan, kapya biber, yeşil biber, kimyon, köri, karabiber, tuz.
Hmm.
Bu kadar. Bu da şefin salatası, Ertuğrul'un salatası. Karıştırdığım için tipi bozuldu diye ama kendisine tadına çok güveniyor. Domates, salatalık, yeşillik, mısır, yeşillik ne?
Mısır.
Marul, yağ, nar ekşisi, limon, zeytin ve tuz.
Nar ekşisi. Limon. Zeytin. Salata.
Şalata.
Ne içilir ki ya?
Kola içilir maalesef. Yani alırsan içeriz ama almasan da iyi oldu olur, sen bilirsin. Hadi al canım istiyorsan. Salatamız da var ama ya.
Sen istiyorsun belli ki.
Ben de.
Sen belli ettin istediğini artık.
Öyle mi diyorsun? O zaman ben bardak alayım madem. Evin hemen altında, e, resmen bir alt katta market var. Bakkal var. Ama bayağı böyle her şeyin olduğu bir bakkal. Büyük, yani küçük bir market gibi. O biraz kötü oldu böyle. Canımız ne istese o an ulaşabiliyoruz. Bir de geceye kadar açık. Gece yarısına kadar. O böyle şeylere, abur cuburlara, işte renkli içeceklere hemen ulaşabilmek biraz kötü. Kola.
on beş lira.
Wow!
Hmm.
Şurada bozuk paralarımız.
Welcome to Turkey. Ha, buraya beş lira falan almış zaten.
Evet, ben on liralar attım. Bozuk paraları biriktirdiğim bir kutu var da oradan al diyorum. Ben ne bileyim, en son kola aldığımda kola üç lira falan herhalde. Hiç bilmiyorum ne zaman kola aldım. Kutu dediğim de şey, Vernel'in böyle bir şeysi, <laughs> şişesi. Kenarda böyle makas işareti vardı. Hani kesip kullanabilirsiniz gibi. Ama içinde bir tane daha beş lira var.
Evet, alacaktın, elimden aldım.
Ha pardon. Ha. Ben de öyle kestim ambalaj, yani ambalajı pakete yapışan ambalajlardan değil.
Tertemiz çıkmış, normalde eziyet olur yani.
Evet evet, kasten öyle yapmışlar. Ben onun dolusunu da göstereyim.
on.
Ben iş yerindeyken Ertuğrul çamaşırları açmıştı. Bak böyle o. Ertuğrul.
Hı.
Böyle.
Evet, çok iyi.
Yani özellikle böyle yapmışlar. Diyor ki şişeyi geri dönüştürmek için etiketi çıkartın. Bunu iyi düşünmüşsünüz ama şeyi de düşünün artık. Yani biz böyle markete gittiğimizde bu şişeyi götürüp doldurup alabilelim. Tamam mı? Mesela bunun litresi sallıyorum otuz liraysa biz yirmi beş liraya doldurup alabilelim, değil mi?
Nasıl yani? Açık deterjan mı?
Evet ama verme hani bu ürün yani. Direkt bu ürün orada markette, belirli marketlerde haznesi olsun. Artık bunu yapsınlar.
Eskiden vardı sonuçta.
Ha, eskiden olanlar no name markalar arkadaşlar. Çok güzel ya.
Akşamlar.
İyi akşamlar. Eskiden de varmış ama no name markalar varmış marketlerde öyle satılan. Direkt bu ürüne ulaşabilelim istiyorum. Çok bir şey istiyorum. Bu arada ebebek yapmaya başlamış bunu ama ebebeğin sanırım karşıdaki cadde şubesinde, Caddebostan şubesinde, yani öyle kalkıp herhangi bir ebebekten ebeveyn kendi deterjanını doldurup alamıyorsunuz ama alabilmemiz lazım. Artık kaçıncı yüzyıldayız ya. Şunların mumlarını yakayım. Bugün çok yorgun geldim. Aşırı böyle geri gelmez koltuğa düştüm. Hmm, kibriti yatak odasına götürmüşümdür. Şimdi yemeğimizi yedik arkadaşlar. Oğlum nasıl olmuştu tavuk dünyası?
Gayet güzel.
Senin salatan da çok güzeldi. Eline sağlık. Şimdi yemek yerken, yemek hazırlarken dolapta şey vardı. Lor peyniri. Biz neredeyse on gün oluyor onları alalı. Yufkayla lor peyniri almıştık. Difrize falan börek atarız diye atmadık tabii ki. Yapmadık hiçbir şey. Eğer yufkalar iyiyse biraz maydanoz dilimleyeceğiz. Lor peyniriyle sigara böreği yapacağız. Sigara böreğine de artık sigara böreği demiyorlar, biliyor musun?
Evet, yasaklanmış.
Ne diyorlar? Yasak mı?
Evet, başka bir şey diyorlardı.
Ben, bir şey böreği diyorlar.
Bayağı oldu yasaklanan hatta.
Yasak olduğunu bilmiyordum. Ben hani böyle şey gibi, hani birey gibi böyle insanlara <laughs> zorla söylettikleri bir şey gibi düşünüyordum.
Televizyonda televizyonda yasakladılar. Tabii canım.
Gerçekten mi? O kadarını bilmiyordum. Ben böyle hani şey, bayan, kadın gibi böyle insanlara zorla bir şeyleri şey yaptılar ya, onlar gibi bir şey zannetmiştim. Ne dediler ona, bir şey böreği, hani parmak böreği değil ama öyle bir şey olabilir.
Evet, öyle bir şey, başka bir şey.
O, o ayarda bir şey. Öğrenip şuraya bir yere yazacağım. Ama çocukluğumuzun sigara böreği yani biz sigara böreği yedik de sigara içmiyoruz değil mi balım? Sen de yemişsindir.
Yo, ben benim can, canım çekiyor yani.
<laughs> Gizli gizli. <laughs> Tamam balım, sen artık canın çekerse difrizden çıkartıp içebilirsin sigaralarını. Tabii bakalım yufkalar bozulmadıysa. Dereotuyla maydanozumuz. Bu kadar lor peynirimiz. Minci. Karadenizliler bir, biz buna minci diyoruz. Sonradan lor peyniri oldu. otuz bir Aralık'a kadarmış. Yani on günü daha var. dokuz günü daha var. Ve görüntü olarak da güzel gözüküyor. Yani bir küf müf bir şey gözükmüyor. O yüzden açalım ve yapalım bakalım.
Olursa olsun ben bir bak.
Senin kolların daha güçlü kaslı ya. Şu sert olanları patlatır mısın bebeğim? Ben çok seviyorum, ben bir şey sevmiyorum ama.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Şimdi sigara böreklerimizi sardık. Şöyle gözüküyorlar. Güzel sardık. Yalnız kimisi diyorum böyle açılıyor böyle. Niye açılıyor böyle? Tepsideyken açık halde görüyorum. Böyle iki tane kaseye su koymuştum. Sardıktan sonra ıslatıp yapıştırıyoruz ya, öyle yapıyoruz diye. Olay bitti. Ertuğrul masayı toplarken diyor ki bu ne? Kasedeki su ne burada diyor. Kendi yanında kaseye hiç dokunmamış bile, görmemiş bile. O yüzden kimisi böyle havada duruyor. Şimdi bunları donmak üzere difrize koyarken o açık olanları ıslatacağım. Güzel oldu. Birlikte iki dakikada sardık dizi izlerken. Şimdi kestane falan yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Çalışan bir kadının, bir beyaz yakalının akşamı genelde böyle oluyor. Ben gelip kendimi doğrudan koltuğa atıyorum. Hiçbir şey yapamıyoruz ki bu akşam da öyle bir akşam olacaktı aslında. Çok yorgunum. Bir yandan da hadi bunlar olsun dedim hafta sonunda çünkü evde olmama gibi bir durumum var. Yapalım, difrize koyalım istedik. Yemeğimizi yapıyoruz. İşte bir şeyler izliyoruz. Zaten derken akşam oluyor. Böyle ekstra bir şey yapabilirsek kârdayız. En azından bir şeyler yapmış, bir işimizi halletmiş oluyoruz. Açık olanları tespit edince şöyle bir saralım. Bunları birbirine dokunmadan donduracağım. Çok komik ya. Hepsini sarmış ama hepsi böyle açık. Birbirine dokunmadan e, donduracağım. Donduktan sonra istediğin gibi pakette artık birbirine yapışmıyor. Şöyle koyduk. Bir sırayı buraya koydum. Bir saat falan donsun yani. Yatmadan önce alır poşetleriz. Diğer sırada burada. Bunlar güzelce donsunlar. Biz de o sırada sizinle yine kestane yapalım. Bir kış klasiği. Kestanemizi yapalım. Bu arada geçenlerde şey almıştım ya, kestane için sac almıştım ya. Daha doğrusu patlıcan için közleme sacını. Ring light burada, kamera burada. Değişik bir şey oldu. Neyse şöyle yapalım. Heh. Onu da yaptık bir akşam kestane. Güzel oldu. Fena olmadı. Bundan sonra onu da yapacağım. Tavayı çizdiğini öğrendim kestanenin. Yazık yani. O kadar. Yani iyi paralar verdik şimdi. Üzülüyorum. Şu an her şey çok pahalı zaten. O yüzden yazık tefal tavalarımızı, tencerelerimizi çizmek istemezdim. Çizdiğini de bilmiyordum. Bilseydim başından alırdım zaten. Öyle bir şeyi. Kestaneleri çizip çizip su koyduğum bu çelik kaseye alıyorum. Zaman da bitmek üzere bu arada. Birçok yerde kalktı. Artık yok kestane. Olanlar da yani geçen ayki gibi değiller. Bir durumda değiller ama yine de işte kış. Kışın tadını çıkarmak lazım. Ben iş yerindeyken Ertuğrul çamaşırları açmıştı. Siyahlarımız çok birikmişti. Gelince de onları kurutmaya attım. Onlar bittiyse onları katlarız. Bilmiyorum, bakalım bitti mi? Yani hafta içi bir akşam böyle, hafta sonuna en azından ne kadar az iş kalırsa O kadar iyi diye düşünüyoruz. Hafta sonunda aynı motivasyonla hafta içinde ne kadar az iş kalırsa o kadar iyi diyerek bir şeyler yapıyoruz. Genel olarak günlerimiz böyle geçiyor. Bu kadar kestane yeter herhalde. Şöyle yıkadım bunu. Bunlar geçen kestanelerden kalan izler. Aslında demek ki çizebilirmiş tavayı da. Bu ucuz bir malzeme olduğu için çizildi bence. Yakalım. İşim... Nereden benim işim oldu? Ben onu düşünüyorum şu anda. Ertuğ, sana bir şey söyleyeceğim. Kurutma makinesi hep siyah toz çıkmış yukarıya. Kurutma makinesini çalıştırdık, siyahları gözüküyor mu acaba? Bakın. Toz çıkmış. Geldiğinde de böyle oldu.
Bu kadar daha çok değil miydi ya? Bu kadar.
Bilmiyorum ki. Servise soralım işte. Böyle bir şey oldu. Servise sorduk. Servis dedi ki şu an çok yeni aldığınız ürünler olduğu için hani çeyiz serdiğimizi anladı. O yüzden o işte battaniyeler, nevresimler, ıvır zıvır onlardan çok çıkar. Normal ileride devam ederse söyleyin dedi. Ama makinenin dışında anneannemin evinde de var, annemde de var. Yani ben hiç makinenin dışında böyle toz çıktığını görmedim. Bizde oldu. Dayımlarda da olmuştu. Yeni makineydi yine, yeni nesil Arçeliklerden. Servise söylediler, değişti.
Kapağını mı değişmişlerdi onun?
Kapağın mı, aksesuar bir şey değiştiler bilmiyorum.
Şöyle astım mı değişiyor acaba?
Bilmiyorum ki. Bir şey var yani.
Şu aradan çıkıyordur herhalde.
Yukarıda bak, aşağı tarafında yok hiç toz.
Hmm.
Yukarı tarafa çıkmış neresi. O lastikli kısmı bol herhalde, bir şey var.
Buradan dışarı çıkıyor.
Yarın servisi arayamayız.
Bunların kapağı nerede?
Yarın evde değiliz ikimiz de.
Hmm.
İlk fırsatta servise söyleyelim de. Kalanları getirir misin?
Orada.
Çamaşırları katlarken biraz yakmış olabiliriz. Bir tarafları yandı. Yandı. Çamaşırlar katlanıyor şu anda. Ben bir kısmını katladım. Ertuğrul devam ediyor. Çay alacağız ve kestane yiyeceğiz. Enerjisiz bir şekilde video açmayı hiç istemedim, sevmedim ama bugün böyle oldu. Bazı günler çok yorgun oluruz. Bugün inanılmaz yoğun bir gündü. Yarın cuma. Yarın inşallah başka bir vlogmas'ta görüşürüz. Enerjik görüşürüz diye düşünüyorum. Sesim çıkmıyor. Birazcık böyle boğazımda çatallaşma var. Çok dert yandığım bir video oldu ama gerçekten böyleyiz. Yoğun bir haftayı bitiriyoruz. Buna ortak olmuş oldunuz. Daha fazla tutmayayım öyleyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz eğer abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Kanalımdan ayrılmadan önce videolarımı beğenirseniz eğer beğendiyseniz, beğenerek izlediyseniz, beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki vlogmas'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.